Bak şu kırmızı çok yavaş, yavaş. Biri al istersen. Biri al, devam et. Değil mi? Mesela çok yavaş gitti. Seni ne yaptı? Durdurdu o araba. Devam. Yani önündeki arabaya bağlısın biraz. O bir dönsün, acele etme. Karşıdan gelen yok, soldan gelen yok. Çevir tam sol. Topla direksiyonu. Devam. Şimdi bu kırmızı buraya yaptı. Sen ne yapacaksın? Ver sol sinyalini. Soluna baktın. Geç sola. Şimdi bir numara dolu. İki numara dolu. Üç de dolu. O zaman ha üçteki kalktı bak. Sol sinyali yanıyor. At ikiye. Şimdi sağ sinyalini ver. Bizim araba da geri geliyor ya. Sağına baktın, yanaştın. Kendini ortala şimdi. Sarıyla ortala. Şimdi gazı bırak, bas debriyaja. Şu ilk çizgiyi geç. Sonra bas freni. Evet. Güzel. Şimdi ne yapacağım? yirmi beş metre geri. Dörtlümüzü açtık. Geri giderken sağdan ve soldan çıkmayacağım. Ara ara hem sol aynana bak, arada da sağ aynana bak. Mesafeyi koruyor muyum diye. Yine soluma bakayım. Fena gitmiyoruz değil mi? Hı hı. Çizginin içindeyiz. Gel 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 gel. Kapat debriyajı, fren. Dörtlümü kapattım.
Kapattım.
Kalkış vitesini aldım. Kalkış sinyalimi verdim. Şimdi güzel bir şekilde düz kalkıyorsun. Sola geçmene gerek yok. Çünkü L park yapacaksın. Ama bir ve ikide yapsaydık sola geçerdik. Şimdi de durmak için bak o arabalar sağ sinyalini verdi. Sağ sinyal, sağ sinyal. Sen var ya durduktan kızım bak. Sol sinyalle duruyorsun. Sağ sinyal. Debriyaj, fren. Yani sınavda kaldığınız zaman bak ben niye kaldım demeyeceksin, tamam mı? Yüz kere söylüyoruz. Durmadan önce sağ, kalkış yapmadan önce sol. Verir veya vermezsiniz. O size kalmış. Biz on dört ders söyleriz. Burada sıramızı bekleyeceğiz.